Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Bugün Adana Demirspor karşılaşması var. Saat yirmi bir otuzda başlayacak. Normalde yirmi birde başlayacaktı ancak yirmi bir otuza alındı. Bu karşılaşma gerçekten çok önemli. Çünkü Trabzonspor özellikle Ferencvaros maçından sonra çok ciddi bir morale ihtiyaç duyuyor ve bu morali Adana Demirspor deplasmanında kazanmak istiyor Bordo Mavili takım ama bir yandan tabii eksikler de var. Takımın e, performansına yönelik eleştiriler var. O yüzden Adana Demirspor karşılaşması Trabzonspor adına yeni bir başlangıç gözüyle bakılan bir karşılaşma olacak. Teknik direktör Abdullah Avcı takımından e, daha agresif bir performans beklediğini söyledi oyuncularına. Özellikle e, maçı kazanmaya yönelik isteklerini, arzularını çok net bir şekilde sahada hissetmek istediklerini vurguladı. Yine orta sahada top hakimiyetine e, önem veren bir Trabzonspor göreceğiz Adana Demir deplasmanında da. Ama tabii buradaki tercihler ne olacak? Burası da çok çok önemli. Çünkü Adana Demir'in de özellikle kanat oyuncuları çok formda ve hücumsal bölgede de çok ciddi bir çeşitliliği var Adana Demir'in. O yüzden e, bireysel hatalar, özellikle son dönemdeki bireysel hatalar bu karşılaşmada da devam ederse Adana Demirspor'un bunları cezalandırabilecek potansiyele sahip çok fazla sayıda oyuncusu var. O yüzden biraz daha dikkatli, biraz daha tedbirli de olmak gerekiyor. Ama bir sakatlık sorunu var Trabzonspor'da. Artık gerçekten bu bir sorun, bir şanssızlık veya bir tesadüfü geçmiş durumda. Geçtiğimiz sezonda önce Gervinho, ardından Edgar, sezon içerisinde Marek Hamsik ve sezon sonuna doğru Bruno Peres, arada da çok ciddi yani üç dört maç kaçıran oyuncular da oldu. Bu tarz sıkıntılar yaşamıştı Trabzonspor. Bu sezon daha yeni başladı. Henüz ligin altıncı haftası ama e, Edin Visca'yı bir kenara koyalım. Onunki kol kırıklığından meydana gelen bir sakatlık. Yani o pozisyon anlamında bir sakatlık ama onun dışında e, Dorukhan, e, yine Marek Hamsik, Bakasetas, Uğurcan Çakır ve son olarak Yusuf Yazıcı, Cenni Semedo, bu sakatlıkların tamamı kas grubu bölgesinde meydana gelen sakatlıklar. Dolayısıyla burada e, dikkatli olunması gereken bazı noktalar var. Ya oyuncuların bireysel hayatlarıyla alakalı bir durum var, ya e, antrenman programlarıyla alakalı bir durum var, saha zeminiyle alakalı bir e, sorun olabilir. Sonuç olarak hep aynı bölgelerde antrenman yapıldığı için ya da e, sağlık ekibiyle alakalı bir durum var. Dolayısıyla bu e, maddeleri iyi bir check edip tekrar bir gözden geçirmek gerekiyor Trabzonspor adına. Daha sezonun altıncı haftasında bu kadar sakat verilirken bunu ilerleyen vadede e, sürenin uzaması veya farklı oyuncuların eklenmesi gerçekten ciddi sıkıntılara sebebiyet verebilir. İşte bu yüzden aslında alternatifli bir kadro e, kurulmaya çalışıldı. Bence bir sağ kanat ve bir sekiz numara eksikliği hala var Trabzonspor'da. Özellikle merkez orta saha dediğimiz oyun kurucu noktasında çok Net bir eksikliği var Trabzonspor'un. Bu kadar ofansif orta saha oyuncusu bir takımda buluşmamalıydı diye düşünüyorum. Çünkü hani hepsi oynayabilecek potansiyele sahip ofansif orta saha oyuncuları. Bakasetas, Bardi, Yusuf Yazıcı, Abdülkadir Ömür, hatta Naci Ünüvar da orada oynayabiliyor. Dolayısıyla e, bu kadar aynı meziyetlere sahip oyuncu yerine keşke bir tane sekiz numara olsaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü orada Marek Hamsik dışında o meziyetlere sahip bir oyuncusu yok. İşte Bardi'yi oraya kaydırıyor Abdullah Hoca. Bakasetas'ı kaydırıyor. Zaman zaman Ömür'ü. E, o yüzden bence orada bir ihtiyaç çok net bir şekilde var. Sağ kanatta da e, orijinal mevkileri kanat olan Lahtimi ve Naci Ünüvar'ı artık gerçekten çok merak ediyorum ve e, sahada da görmek istiyorum. Bu oyuncuların da performansını gerçekten e, heyecanla bekliyorum. Antrenmanlar tabii kapalı olduğu için izleme şansımız yok ama bunun dışında gerçekten bir maç performansını gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Adana Demirspor deplasmanında peki Trabzonspor nasıl bir e, saha dizilişiyle oynayacak dersek, kalede artık Uğurcan Çakır'ın geri dönüşü bekleniyor. üç maçlık aradan sonra bu maçla birlikte Uğurcan Çakır'ın kaleyi devralacağını söyleyelim. Savunmanın sağında Larsen, zaten şu an Dorukhan'ın da sakatlanmasıyla birlikte bir alternatifi kalmadı e, Larsen'in. Tek başına sağ bek oyuncusu. E, stoperde Bartra sağ stoper olarak görev yapacak. Yanında e, Denswil veya Hugo'dan birini tercih edecek Abdullah Hoca. Çünkü e, Hugo sezona çok istediği gibi başlayamadı ama savunma özellikleri onun anlamında daha güven veren bir isim. Denswil'de e, özellikle arkadan oyun kurma becerileri daha iyi olan bir oyuncu. O yüzden e, bence savunmada daha e, güvenliği ön planda bırak tutacağı için Bar, e, Bartra'nın yanında Hugo'yu bekliyorum. Sol bekte yine Eren Elmalı geri dönecek. Orta sahada Gbamin'i e, defansın önünde göreceğiz. Onun önündeki isim Hamşik olacak diye tahmin ediyoruz. Çünkü Hamşik sakatlığını tamamen atlattı ve artık sahada olmaya hazır. Hamşik'in önünde de Bakasetas'ı, sağda Abdülkadir Ömür'ü, solda Trezeguet'i, ileride de Maxi Gomez'i e, bekliyoruz. Burada nerede değişiklik olabilir? E, Hamşik'in yerinde Bakasetas'ı veya Bardi'yi çekip Hamşik'i ikinci yarı oyuna koymayı tercih edebilir Abdullah Hoca. Böyle bir ihtimal var. Ama e, az önce söylediğimiz ihtimal daha yüksek. Bir de e, Siopis de artık gerçekten oynamak istiyor ve orada bence enerjisine ihtiyaç duyulduğu anları çok fazlasıyla görüyoruz Siopis'in. Tamam, belki topu kullanma becerileri noktasında eleştiriler olabilir ama e, mücadele noktasında çok ciddi katkı yapan bir isim e, Siopis. Onu e, Abdullah Hoca değerlendirebilir. Benim e, heyecanlandığım bir konu. Umarım bunu zaman içerisinde görme şansımız da olur.
Çift forvete dönüş. Yani çok uzun zamandır gördüğümüz bir oyun değil. E, Maxi Gomez ve Umut Bozok ikilisini birlikte açıkçası merak ediyorum. Ama burada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Tabii e, ikiliyi birlikte başlarsam bu kez kenardan hamle şansında biraz kısıtlama oluyor. Zaten Djaniny de yok şu an itibariyle. Yusuf Yazıcı da yok. O yüzden belki bu maç değil ama daha sonra bu ikiliyi birlikte görmeyi isterim açıkçası. Bu arada Yusuf Yazıcı'nın en az iki hafta e, oynaması beklenmiyor. Yani muhtemel Kızıl Yıldız maçında da e, sahada olamayacak gibi gözüküyor. Tabii tedaviye vereceği yanıt çok önemli kas grubu sakatlıklarında. E, Djaniny Semedo'nun Kızıl Yıldız maçına yetişme ihtimali e, bulunuyor. O karşılaşma da gerçekten e, çok çok değerli bir maç. Özellikle Ferencvaros deplasmanında alınan mağlubiyet sonrası Kızıl Yıldız maçının öneminin daha da arttığını tabii ki kabullenmek gerekiyor. Taraftarın da desteğiyle birlikte o maç Trabzonspor adına çok çok değerli bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor. Transfer dönemi sona erdi. Ee, özellikle geçmişe dönük transfer dönemiyle alakalı e, merak ettiğiniz konular da varsa veya şu konuya da değinmeni isteriz dediğiniz bir konu varsa onu da videonun altına yorum olarak yazarsanız ona göre belki bu sonraki bundan sonraki videolarda da onu değerlendirmeye çalışırız. Bu arada Adem abiyle son iki maç sonunda canlı yayın yapamadık. Kendisi e, izindeydi, tatildeydi, biraz da hastalığı vardı. Ama bu maçın ardından, Adana Demirspor maçının ardından tekrar e, doksan artı altmış bir programımızda geri dönecek. Onunla ilgili de yayın planlamamız olacak tekrar, onu da söyleyelim. Bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi konu önerileriniz, video başlık önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Umarım videoyu beğenirsiniz, görüşlerinizi aktarırsanız, tabii beğendiyseniz eğer. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.